Arkadaşlar merhaba. Bugün bu Hello Kitty'nin yapımını göstereceğim. 3 renk ip kullandık. Beyaz, pembe ve kırmızı. Evet arkadaşlar, başlayalım. Kollardan başlıyoruz. Tığımız 4 numara. Şöyle öncelikle bir başlangıç düğümü atıyorum. Bu modelden bağımsız. Şöyle şimdi 1 2 zincir çektim. Şu ikinci zincire atlıyorum. Birinci zincirin içine 6 tane sık iğne yapıyoruz. Bakın zincirin içine yapıyoruz arkadaşlar. İyice yakın göstereyim. Zincirin içine 6 tane sık iğne yapacağız. 1 2 3 şöyle 4 5 ve 6. Zincirin içine 6 tane sık iğne yaptım. Evet, birinci sırayı tamamladık. Sırayı birleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle. Buna biz kapalı sık iğne diyoruz. Sırayı bu şekilde birleştirdik. Bir zincir çekelim. İkinci sıraya başlayacağız. Buraya bir tane ip bırakıyoruz sıra başını görebilmemiz adına. İkinci sırada her sık iğnenin tepesine iki defa batacağız. Şöyle 1 2 şöyle 3 şöyle 4 5 6 7 8 9 pardon, şöyle 10 şöyle 11 ve bu 12. Şimdi arkadaşlar ikinci sıramızda 12 ilmeğimiz oldu. Sırayı birleştiriyoruz. Şurada zincirimiz vardı. Sırayı yine şöyle kapalı sık iğne ile birleştirdim bakın. Tekrar bir zincir çektim. Üçüncü sıraya başlıyoruz. İpimizi yine yukarı attık. Üçüncü sırada 3 tane sık iğne tek örüyoruz. 1, 2, 3 tane sık iğne tek ördük. Bir tane çift yapıyoruz. 1, 2, bakın 3 tane tek ördük, bir tane artırdık. Tekrar 1, 2, 3 tane tek ördük. Bir tane artırıyoruz. Şöyle. Tekrar 3 tane tek örüyoruz. 1, 2 ve 3. Bir tane artırıyoruz. Pardon. 2. 3 tane tek örüyoruz. Dördüncüyü çift yapıyoruz. Evet. Üçüncü sıramızda 15 ilmeğimiz oldu. Yine tekrar sırayı birleştiriyoruz arkadaşlar. Yine kapalı sık iğne ile ipimizi tekrar aldık. Bir zincir attık. Dördüncü sırada 15 ilmek hiç artırmadan 1, 2, şuraya kadar 15 ilmek hiç artırmadan örüyoruz arkadaşlar. Bu sırayı, dördüncü sırayı gidelim. 15 ilmek olacak. Evet arkadaşlar, 15. sık iğnedeyim. Bakın sıra sonuna geldim. Bu 15. sık iğneyi kapatırken ipi değiştiriyorum. Şöyle bakın şu şekilde ipi değiştirdim. Bir zincir, pardon, önce birleştireyim şöyle.
Şöyle kapalı sık iğne ile birleştiriyorum. Bir zincir çektim. Şu ipi tekrar şöyle alayım. Önden daha kolay görüyorum. Yine sıra başını işaretliyoruz arkadaşlar. Şimdi 5. sıramız. 5. sırada 13 tane sık iğne örüyoruz. 1 2 3 4 5 6 13 tane 7 sık iğne öreyim. Evet, bakın 5. sırada 13 tane sık iğne ördüm arkadaşlar. 14. ve 15. ilmeği birlikte öreceğim. Kapatacağım yani. Beyazdan çok belli olmuyor. Belli olsun diye altına örtü serdim ama bakın ön kısmındaki ilmeğe birine böyle batıyorum. Diğerine de şöyle batıyorum arkadaşlar, bakın. İkisini birlikte tek ilmek, 14 ilmek oldu bakın. Şu ilk başta çektiğim sık iğneye, pardon zincire batıp kapalı sık iğne yaptım. Sırayı birleştirdim. Bir zincir çekiyorum ve 6. sıraya başlıyoruz arkadaşlar. 6. sırada şu ipimi ayarlayayım. 6. sırada 12 tane sık iğne yapalım. Şöyle 1 2 3 6. sırada 12 sık iğne yapalım. Sonra sıra sonunda 4 5 sıra sonunda bakalım. Evet, 6. sırada 12 sık iğne yaptım. 13. ve 14. ilmekleri keseceğim arkadaşlar. Şöyle 13. ilmeğimi bakın bu şekilde, 14. ilmeğime de şu şekilde battım. İkisini bir aldım ve sık iğne yaptım. 6. sırayı birleştirelim şu şekilde. Orada zincir çektiğim için Orada bir ilmek varmış gibi görünüyor ama özellikle zincir çekiyorum güzel görünsün diye. 6. sırayı birleştirdim. Bir zincir çekiyorum. 7. sıraya başlıyorum. Şu sıra ipimi tekrar öne alayım. Sıra başını devam edelim. Şimdi 11 sık iğne yapacağız 7. sırada. 1 2 3 11 sık iğne yapalım. Evet, 7. sırada 11 sık iğne yaptım. 12. ve 13. sık iğneleri birlikte alıyorum. 1, bakın diğerini de şu şekilde kesiyoruz. 7. sıramız, sırayı birleştirelim. Şu ipimizi sıra ipimizin olduğu deliğe battık. Buraya kapalı sık iğne yaptık. Sırayı birleştirdik. Beyaz ipimizi kestim arkadaşlar. Bakın içine şu şekilde atın. Şimdi 8. sırada şöyle bir zincir çekiyorum. 8. sıraya başlamak için işaretimi de koydum. 8. sırada 10 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 10 tane sık iğne yapalım. Evet, 8. sıranın sonuna geldim. 10 tane sık iğne yaptım. 11'i ve 12'yi birlikte alıyorum. Şöyle yine kesmeye devam ediyoruz. Birlikte aldım. 8. sırada toplamda 11 ilmek oldu. Sırayı birleştiriyorum. Bakın ipimin olduğu noktaya, biliyorsunuz zincir çektiğim noktaya ipimi koyuyordum. İpimin olduğu noktaya şöyle bir kapalı sık iğne yaptım. Sırayı birleştirdim. Bir zincir çektim. 9. sıraya başlıyorum. Şu ipimi öne aldım. 9. sıramızda 9 ilmek atıyoruz. Yani 9 sık iğne. 1 2 3 9 sık iğne yapalım. Evet, 9. sırada 9 sık iğne yaptım. Şimdi 10. ve 11. ilmeği birlikte aldım. Burada da yine kesiyorum. 9. sıramızda 10 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi birleştiriyoruz. Yine şurada sıra başındaki zincirimizin içindeki ilmekten Bir kapalı sık iğne yapalım ve sırayı birleştirelim. Sırayı özellikle birleştiriyorum ki sıralar birbirine denk ve güzel görünsün diye. Şimdi bir zincir çekiyorum. 10. sıraya başlıyorum. Şu ipi yine işareti koydum. 10. sırada 11. ve 12. sırada, yani 3 sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan 10 sık iğne yapacağız. 3 sıra daha 10'ar sık iğne yapalım. Yaparken sayın arkadaşlar. 3 sıra daha gidiyoruz bu şekilde. 10, 11, 12 olacak. 3. ilmeğimiz. 3 sıra daha gideyim. Evet arkadaşlar, 3 sıra daha gittim. Sırayı birleştiriyorum. Şöyle ipimin olduğu noktada yine kapalı sık iğne ile ve pembe ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Şuraya bir düğüm atıp öyle keselim. Evet, pembe ipimizi kesiyoruz. Kolun birisi hazır. Aynı şekilde diğer kolu da yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kollarımız tamamlandı. İçine elyaf dolduruyoruz arkadaşlar. İkisinin de. Yani çok sert olmasın, çok da yumuşak olmasın. İçine tamamen elyaf dolduralım. Bir sonraki videoda ayaklarıyla devam edeceğiz.